Her şey benim kontrolüm altında Belma teyzeciğim.
Tuğçe. Son şansım Tuğçe. Ay Tuğçe demekten dilimde tüy bitti benim. Sen şimdi şunu mu diyorsun? Bora yeni bir asistan alınca adadan tamamen kurtulacak. Bunu mu diyorsun?
Hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi her şey benim kontrolüm altında. Siz bana güvenin.
Peki sen şey demiştin. Ben adanın bir açığını bulacağım, onun için kendi yanıma aldım demiştin. Ne oldu?
Ya böyle şeyler zaman alır Belma teyzeciğim, öyle hemen olmaz. Hem ben bir açığını bulduğum zaman siz de ailesini sepetleyeceksiniz evden işte.
Sepetlemek mi? Ne demek sepet? Ne biçim laf o kızım? Aa Tuğçe. Biliyor musun sen gün geçtikçe adaya dönüşüyorsun. Ay bu kız seni çok etkisi altına aldı.
Aa, yok, hiç alakası yok. Hiç hayır, ben benzemiyorum adaya ya. Yok, alakası yok. Neyse dediğim gibi her şey benim kontrolüm.
Ay kontroller alsın götürsün seni, olur mu Tuğçe?
Kesildi galiba. Adacığım, ne oldu? Ne vardı?
Tuğçe Hanım. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Nasıl? Kırmızı alarm deme.
Y- yeni bir asistan geliyor. Yani gelebilir. Ama gelmemeli. Niye gelsin ki?
Adacığım sen bu şirkete ilk girdiğinde, ilk gün öğrendiğin şey neydi? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsan ben sana söyleyeyim. Senin adın yirmi yedi idi. E niye bir yirmi sekizinci bir asistan olabileceği seni bu kadar şaşırttı ki ben anlamadım. Üstelik sen öyle diğer asistanlar gibi gitmedin bu şirketten. Ben seni yanıma aldım. Neden? Çünkü Rüzgar rica etti. Neden rica etti? Ha? Neden rica etti?
Ee, haksızlığa uğradığımı anladı çünkü. Sağ olsun, sağ olsun.
Anladım. Benim bu çakma nişanlı da bayağı merhametli çıktı ha.
Ee, böyle bir yavaş yavaş gözüme girmeye başladı kendisi.
Hem de gözüme batmaya.
Bir şey mi dediniz?
Yok, hiçbir şey demedim. Hadi bana bir kahve, işimize dönelim.
Asistan. Kahve.
Hmm, kahve.
Ee, bir kahve yapayım geleyim size.
Sade.
Tamam tamam hallettim.
Kızım ciddi misin ya? Şimdi Bora Bey baya baya yeni asistanı alıyor öyle mi?
Ama ben izin vermeyeceğim. Görürsün.
<laughs> Niye acaba?
Niye acaba? O masa benim. O masa benim. Kimseye kaptırmam masamı.
Tam masam da masam diye tutturdun yani.
Tutturdum. Evet tutturdum. Ver kahvemi. Ver kahvemi.
Buyursunlar.
Teşekkürler. Ellerine sağlık. Ah keşke ben içsem.
Yürü be kızım be. Kim tutar seni?
Asıl seni kim tutar?
Ha Ali gel. Durum fena.
Ne oldu?
Adaya yardım etmemiz gerekiyor acil.
Tabii yardım konusunda ben zaten yardımcıyım.
Dosya. Adaylar. Kahve.
Anlıyorum Ferhat Bey ama şu an bunları telefondan konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Yani bizim bunları konuşmak için yüz yüze, yüz yüze denk gelmemiz lazım. Buluşmamız lazım bunları konuşmak için. Evet. Ee, haklısınız.
İstediğiniz adayların C V'leri.
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam ben sizi dinliyorum. Buyurun, buyurun sizi dinliyorum.
Kahve, kahve, kahve.
Ne, ne?
Kahve saatimiz Bora Bey.
İstemiyorum git, senin işin değil, Pırıl getirir benim kahvemi. Hadi git işinin başına git hadi.
Aa, benim işim değildi ya, ben unutmuşum.
Hı hı.
Alışkanlık işte Bora Beyciğim.
Hı hı. Hı, anlıyorum. Telefondayım farkındaysan çık hadi hadi çık Allah aşkına çık. Evet, evet, evet.
Ben buradayım. Ben burada bekliyorum. Sesimi çıkarmam. Ben burada tam olarak şurada bekliyorum.
Anlıyorum tabii. Tabii tabii öyle olur. Genelde öyle olur zaten. Ada çık git kendi işinin başına geç. Hadi bak Tuğçe patronun bekliyordur seni, hadi çık. Hadi çık.
Yok yok o beklemez. O bir, bir, bir şey yapmıyor zaten. Ay Bora Bey benden duymuş olmayın ama yan gelip yatıyor böyle hani sürekli tırnaklarına bakıyor.
E- evet, evet, evet. Ada! Pa- pardon, pardon hapşurdum galiba. Ad...
Peki.
Hadi. Evet. Zaten dinliyordum. Dinlemeye devam ediyorum sizi. Evet. Yani dediğim gibi şimdi bunları buradan konuşmak yerine yüz yüze konuşsak çok daha mantıklı olacak.
Aa, yavaş biraz Ada. Ne bu acele?
<laughs> Özür dilerim Tuğçe Hanım. Ben bir bez alayım geleyim sileyim.
Tamam hadi koş.
Evet, evet siz de kendinize göre haklısınız ama... Ama biz de kendimize göre haklıyız Ferhat Bey. Yani her zaman söylüyoruz. Hmm. Hı hı. Hı hı. Ama bakın yani... Yani biz de elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz. Bu iş için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ama her zaman... Evet, evet anlıyorum. Her zaman söylüyoruz. E biz, evet dinliyorum, evet. Tamam, tamam evet ben sizi dinliyorum, sizi dinliyorum. Haklısınız, tabii ki haklı olabilirsiniz. Ama böyle şeyler her zaman başına gelmez insanın. Yani bizi de biliyorsunuz, biz her zaman, her zaman doğruyu söylüyoruz zaten, söylüyoruz. Söylüyoruz biz size bunu zaten her zaman. Evet, evet. Evet neyse, neyse. Dediğim gibi biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız biz. Evet.
Daha net konuşacağız biz zaten. Biz daha net konuşacağız. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğru muymuş? Değil miymiş? Bütün bu olanlar gerçek miymiş? Yalan mıymış? Yalan mıymış? Bizim sözümüz sözdür. Ferhat Bey, bizim sözümüz sözdür. Ee, bizim sekreterlerimiz kendi aralarında konuşsunlar, bize bir randevu ayarlasınlar, olur mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Tamam. Sağ olun. Hoşça kalın. Geldik çok önemli soruya. Ada, sen niye buradasın?
Kimdi o telefondaki?
Sen niye buradasın? Niye masanın altında geziniyorsun? Cevap ver.
<laughs> Ataş.
Ataş.
Ataşınızı almaya geldim Bora Bey. Benim ataşım bitmiş. Benim ben bu ataşları deftere, saçıma top...
Ada! Ne saçmalıyorsun sen?
Sosyal fobi bendeki.
Sen de sosyal fobi var ha? Sen de.
Mesela ben on kişiden fazla insanın önünde asla konuşamıyorum.
Allah Allah.
Ya kitleniyorum Bora Bey. Yani böyle geriliyorum, geriliyorum, heyecanlanıyorum, çenem kitleniyor ya. Birden yapıştırmam lazım. Konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Böyle birden konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Uzatıyorum, uzatıyorum, saçmalıyorum, boş muhabbet.
Ada! Bak etrafına. Etrafında başka kimse var mı senden başka? Bak. Bak bak etrafına bak. Yok.
En az yirmi kişi var. En az yirmi kişi. Seslerini duyuyorum.
Ada. Yani acaba biz seni tekrar işe almakla hata mı ettik? Kıyamam sana, ben sana bir on gün izin falan vereyim mi, ister misin? Kafa izni ha, iyi gelir.
Ay, deli miyim ben?
Kuzen.
Ali.
Oh, oh, oh. Burası altın gününe dönmüş. Kısır yaptırayım mı size? He? Kısır ister miyiz? Neyse. Ee, yönetici asistanlığı için mi bacılar?
Evet inşallah.
Hmm, İnşallah, inşallah. Sen sakızı çok seviyorsun herhalde. Bora Bey de çok sever. Karşısına böyle sakız çiğne, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Çiğne.
Benim bitti. Tamam gel.
Ha bitti mi? Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım gazanız mübarek olsun. Hadi bakalım. Sonra sizi alacağız biz tek tek hadi.
Birinci adayımız geldi Bora Bey.
Kapat kapıyı. Kapıyı çal bir daha, tamam mı?
Tamam.
Hoş geldiniz. Melisa.
Evet.
Melisa Yıldırım. Siz ilkokul mezunu musunuz?
Evet, olmadı, okuyamadım.
Biz sizi arayalım.
Buyurun şey, çıkış şuradan.
Buyurun.
İkinci geldi Bora Bey.
Buyurun. Kumru Erdibek. Sakız mı çiğniyorsunuz?
Hı hı.
Her iş görüşmesinde sakız mı çiğnersiniz siz? Güzel, güzel, çok güzel. Biz sizi arayalım.
Çıkarıp tükür ağzındakini tükür.
Üçüncü geldi.
Buyurun.
Merhaba.
Ceren Tuğçe Demirsöz.
Evet.
Yabancı diliniz var mı?
Hayır.
E biz sizi ararız.
Ne oldu ablacığım? Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Buyurun oturun.
Yok oturmayayım.
Niye?
Oturmayayım.
Peki. Kader Hanım, biz sizi arayalım. Buyurun, arayacağız biz sizi, buyurun.
Kısa sürdü bunun işi ya.
İşine bak Ada, işine bak.
Dördüncümüz de geldi.
Dördüncü.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hi.
Hi, sit down. Sit down. Sit down please. Bu sizin ilk deneyiminiz mi acaba?
Evet.
İlk defa bu şirkette çalışacaksınız.
Evet, yükselmeyi planlıyorum burada.
Yükselmeyi planlıyorsunuz.
Evet.
Ne oldu kız? Ben açardım kapını. Hadi çık git hadi. Yürü.
Sabır.
<laughs>
Gel Ada. Gel, bir sen eksiktin, gel.
Bora Beyciğim, Bora Beyciğim yani, yani böyle bu ülkenin sorunu bu. Beyin göçü. Kalifiye eleman bulmak zor. Allah yardımcınız olsun onu diyeceğim. Başka da bir şey diyemiyorum. Kahve ister misiniz?
Yok sağ ol. Ben sana bir şey soracağım.
Ha, buyurun sorun.
Sen Tuğçe ile benim odamı mı karıştırdın acaba?
<laughs> Yok.
E sen sürekli buradasın Ada. Ada, sen neden sürekli buradasın?
Ee, o şeyden Bora Beyciğim.
Neyden? Hı.
Tuğçe Hanım dedi.
Hı, ne dedi?
Git dedi, bak dedi, Bora Bey'in bir şeye ihtiyacı var mı dedi.
Allah Allah.
O dedi git dedi, asistanı yok dedi. Yardım olur dedi, getirir getirirsin dedi, yalnız hissetmesin kendini dedi, bir bak dedi. Öyle dedi.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun Tuğçe, sağ ol. Sen de çok sağ ol. Gelmişsin, yardım etmişsin, Tuğçe'yi dinlemişsin, patronunu dinlemişsin. Çok sağ ol ama bana pırıl yetiyor. Bana pırıl yetiyor. Yani yeni asistanım gelesiye kadar. Yetiyor.
İlla biri gelecek yani, bu mudur?
Budur.
Tabii, tabii güzel. <laughs> Geleceği varsa göreceği de var. Şaka.
Hmm.
Şaka dedim. Ee, o zaman ben çıkayım.
Tabii, güzel. Çıkabilirsin.
Çıkayım ben.
Hadi.
Yeter. Buyurun. Cici kızlar buyurun.
Ee, bir sana bakayım dedim ben Boracığım. Bir şeye ihtiyacın var mı, yok mu, nedir ne değildir diye.
Yok. Sen adayı görevlendirmişsin ya Tuğçe. Ada beni sağ olsun hiç boş bırakmıyor. Sürekli yokluyor, sürekli yokluyor. Böyle kapımın önünde, onun olmayan masasının önünde falan. Geziniyor sürekli buralarda yani merak etme. Gerek kalmıyor.
Ya ben zaten kendimi çok kötü hissediyorum bu konuda. Şimdi benim asistanım var, senin yok. Olmadı böyle. O yüzden ben en iyi asistanı sana kendi ellerimle bulacağım.
Ya.
O zamana kadar da beni paylaşabilirsiniz.
Nasıl paylaşalım seni? Enden mi paylaşalım, boydan mı paylaşalım? Nasıl paylaşalım? Ha?
Ee, senin içine sinen bir aday oldu mu Boracığım? Mesela üç numara iyi gibiydi. Benim gözüm o kızı bir tuttu.
Yok yok, iki numara.
İki.
Sakız çiğneyen cak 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 yer gök inledi. O çok iyiydi. Siniri, stresi alır o sakız.
Tabii. Yapma. Şimdi siz ikiniz birleştiniz. Benim için en iyi adayı bulmaya çalışıyorsunuz öyle mi? Ne kadar iyisiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ama gerek yok. Gerek yok. Çünkü herkes kendi işine baksın bu şirkette. Tamam mı? Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.